Öğretmenim. 90 almışım ya. Annem beni gebertecek ya. Sınav çok kolay gelmişti. Ya çok çalıştım halbuki niye böyle oldu ya? Sen kaç aldın?
70 almışım İrem.
70 mi? Ay tebrik ederim. Yani sınav çok zordu zaten. Evet. Ben senin yerinde olsam kendimle gurur duyardım. Helal, süper, devam.
Ya saçmalama ya. Öbür sınavda seni geçeceğim kızım.
Ezik.
Ay. Alo. Ay ne yaptın anne? Ay ne yapayım, ben de merdiven çıktım da. Ben seni sonra arayayım, olur mu? Tamam anneciğim, acil değilse oldu. Üf, manyak karı ya, 7/24 arıyor, canım çıktı. Ay kim bu gereksiz kız? Ah. Efendim anne kız. <laughs> Ay beni özledin sen. Yerim seni, ne yaptın? Ay dur 2 dakika oturayım. Ay çocuğu da yere atmışım, hiç haberim yok. Ne yaptın kız? İrem.
Bakalım nereye gidiyoruz yılbaşı için?
Amerika.
Kızım Türkiye'de bir yer tahmin et. Uludağ'a gidiyoruz. Aa!
Gelmiyorum ben.
Ay kızım hep de bir başına koy ama ya. Ben sana nereden bulayım her seferinde Amerika'yı?
Ne oldu kız?
Ya herkes yılbaşında program yapıyor anne ya. Biz de evde kös kös oturuyoruz her sene.
Aşk olsun İrem, beni hiç tanıyamamışsın.
Nasıl yani? Program mı var bu sene?
Dayın aradı az evvel. Yengen yılbaşı için bizi davet ediyor, bir de arabaşı edecekmiş.
Millet Kartepe'ye Uludağ'a gidiyor yılbaşında ya. Hem ben arabaşı içemiyorum. Boğazıma kaçıyor onun hamuru. Of, yeni yıldan dileğim inşallah ki ölüm.
Kız sen!
Aa!
Yarın bir gibi git o yengene yardım et. Elinde çocuğuyla onca işi göremez o kadın.
Tamam ya.
Yeni yıldan dileğiymiş, ben sana şimdi bir dilekleyeceğim.
Ne var İrem?
Ne haber cicim?
Ne yiyorsun sen?
Annem çikolata topları yapmış, onu yiyorum.
Ay vallahi mı?
Bu sonuncu.
Çık odamdan.
Ya odamda değilim ki, ben kapı işini geçmedim bile.
Salak mısın sen? Hala odamdasın ya.
Dışarıdayım, içerideyim, dışarıdayım, içerideyim, dışarıdayım, içerideyim.
Yeter! Gelip parçalayacağım şimdi seni bak ha.
Kudur, ağla, ezo.
Defol!
İyi be.
Salak ya. Ay ne oluyor? Ne oluyor? İrem!
İşin bitince git bir de bulaşıkları yıka, oldu mu?
Tamam anne, şurası bitsin, orayı da yaparım.
Sonra da bir kahve yap da karşılıklı içelim. İrem, kalk bulaşıkları yıka, iki elin iş tutsun.
Bizim evdeki bulaşıkları mı?
Yok annem, komşunun bulaşıklarını diyorum.
Nasıl yani ya? Önce komşununkileri yıkayacağım, sonra bizimkileri mi yıkayacağım?
Kız bak tepeni delerim, bak defol git bulaşıkları yıka bak.
Ya of ya.
Şimdi bokunu daha temizleyemiyorsun, komşununkine mi kaldı?
Ya şu bulaşık süngeri bile daha değerli bu evde benden ya. Çitile İrem, çitile.
Şimdi kocaman abi oldun ya.
Abi oldum ben değil mi?
İyi annem, kalk da şimdi hadi bir bulaşıklarımızı yıka.
Bana bulaşığı yıka diyemezsin.
Ay neyse kendim yıkay. Oy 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 oy.
Abla biz geçen gün kavga ettikten sonra, ben inşallah ölürsün dedikten sonra ben tövbe ettim, sen niye öldün ya?
Onlar benim küpelerim mi İrem?
Tövbe bismillah, anne ablam hortladı ya.
Ver şunları ver.
Al ya.
Öbürünü de ver.
Nasıl olsa hoca seni tabuta koyarken geri alırım.
Allah Allah, nasıl olacakmış o iş?
Öbür dünyaya dünya malı gitmez de ondan cicim.
Ben de diyorum niye ben öldüm de İrem ölmedi? Dünya malı dünyada kalıyormuş da ondan.
Ya uf, ölen sensin yine beni gömüyorsun ya. Böyle ölmem cicim, bari füze atsaydın.
Sıradaki sessiz ol. İrem Sarıç.
Burada.
Aa, bir dakika. Senin ablan var mı?
Evet var.
Ecem Sarıç değil mi?
Evet.
Nasıl da bildim. Birbirinize çok benziyorsunuz. Ben seni ilk o sandım. Nerede Ecem şimdi, ne yapıyor?
Çok iyi, mükemmel.
Ay bayılıyordum çocuklar ablasına. Böyle bir şey yok. Kibar, akıllı, nazik. Senden de bekliyorum aynı performansı.
Çok beklersin. Öğretmenim.
Efendim Ecem. Ay, ay pardon ya, alışkanlık ya. <laughs> Herhalde sana yıl boyunca Ecem derim ben.
Benim adım İrem. Ya, benim adım İrem ama.
Tamam Ecem, uzatma.
Okul değiştireceğim kanka ya. Kadın bana taktı.
Sıradaki sessiz ol be.
Aa, buraya koymuştum ya. Uf.
Neyi oraya koydun kanka?
Yüzümü kaybettim Aleyna. Kanka.
Nerede kaybettin ki?
Ya dalga mı geçiyorsun ya? En son nerede kaybettim bilsem bulurum herhalde kanka. Aramam değil mi? Biraz akıl cicim.
İrem elinde çünkü yüzük kanka.
Aa evet. Sağ ol kanki.
Aa.
Şimdi telefonum yok ya.
Ya niye sürekli bir şeyleri kaybediyorsun kanka?
Ya bilmiyorum kanka, yardım et ya.
Kanka diğer derse geç kalacağız, hızlı ol biraz.
Kızım delirme ya. O telefonu bulmadan gidemem. Arasana beni bir. Ay dur bir dakika, telefonum çalıyor. Efendim?
Kız kime deli bilem, kalksana. Kız inek gibi bir oradan kalkıyor bir buraya yatıyor kız.
Anne kalkıp ne yapayım ya? Ramazan diye 30 gün boyunca sanayide işe mi girip çalışayım ya?
Ne giydim dedi. Kız öyle orucu inek de tutar annem, sen hamallık ediyorsun boşuna. İneğin de ağzından balyayı kes sahurdan iftara kadar o da oruç tutar. Şükürsüz köpek. Kalk yerinden nefret.
Tamam anne tamam, kalktım. Hiç gözümü bile kırpmayacağım. 17 saat böyle ezanı bekleyeceğim, tamam. Biz acıktık, ne yemek yaptın? Patatesle köfte yaptım kızım, en sevdiğinden. <clears throat> Yemem ben onu ya, pizza söyle bize.
Oha şimdi dayağı yedi.
Aa, iyi peki söyleyeyim kızım.
Nasıl olur ya?
Gelsene kızım.
İşte en son o zaman konuştuk kanki, bir daha da konuşmadık.
Kızlar yemek hazır, gelin hadi. Nereye gidiyorsun?
E kanka annen yemeğe çağırdı ya.
Saçmalama kızım, otur, istediğinde gideriz ya.
Ya Allah'ım bunlar nasıl bir aile ya? Elhamdülillah.
Nereye kanka?
Kanka yemeğim bitti, tabağımı yıkayacağım.
Bırak annem alır ya. Sanki asker koğuşundayız gibi. Ay nereye ya? Ay bu da yıkayacak kölelik kanında var, ne yapsın?
Mine teyze.
Aa, ne oldu İremcim, yemeği mi beğenmedin?
Ya, yok yok Mine teyze, her şey çok güzel olmuş. Ama ne olur beni evlatlık alın ya. Ben bu evde yaşayayım lütfen. Aa!
Benimle dışarı çıkmak ister misin değil mi?
Hayır tabii ki.
Ama belki sinemaya falan.
Oğulcan çıkar mısın dışarıya? Sen görülmek falan istemiyorum. Sonra kardeş olmadan bir yere çıkamıyor Ecem diyorlar. Çık dışarı çık odamdan.
Sen görürsün.
Pişt. Alışveriş merkezine gidiyorum da ben de gelir misin diye soracaktım.
Yok ya. İşim var, gelemem.
Yani o büyük boy patatesli menüden de alabiliriz istersen. Ben ısmarlıyorum.
Tek arkadaşım benim değil mi?
Evet.
Üzüldüm. Neyse tamam, sen de geliyorum.
Süper, hadi çıkalım.
Ne? Durun ya, beni unuttunuz. Anne.
Ne İrem?
Ya anne çok kötü başım ağrıyor ya. Bugün okula gidemem sanırım.
Yalan konuşma bak, okula her türlü gidilecek hanımefendi. Dur bakayım. Abo kız havale mi kaç? Yalancı köpek. Bari sakla.
Kusma numarası yapsam daha iyi olurdu.
Oy annem yetim annem, annem yetim annem. Annem hastalandın mı? Ne oldu canım? Bugün okula gitmek asla ve kata yok. Ben sana çizgili film açarım. Maşayla koca ayıyı dövüştürürsün.
Olur değil mi?
Sonra hamburger yemeye gideriz. Oradan da çıkıp ablanları okuldan alırız. Onlara da hiçbir şey almayık annem.
Ya. Efendim.
İrem kapıdayım, kapıyı aç.
Abi.
Yok dayı. Gerizekalı, kapıdayım, kapıyı aç ya.
Ya.
Kız hadi saniye, babamlar uyanacak hadi.
Ya tamam ya. Of, tamam.
Mal ya.
Lanet girsin. Uykuda bile huzur yok ya.
Ne var İrem? Birlikte Muratis'e gidelim mi?
Ya da waffle falan yeriz ne istiyorsan.
Ay yola çıkalım, ben de çok sıkıldım zaten.
<laughs> Salak. Tamam ceketimi alayım da çıkalım.
Ay annemden para alsak mı? Bende hiç para yok.
Ya değil mi? Bilmem borç var falan diyordu. Verir mi ki?
Üf, aman ben onları bildim bileli onların borcu var ya. Bir bitmedi şu borç.
<laughs> O da doğru. Ama ben canımı sokakta bulmadım. Sen iste isteyeceksen. Hadi bakalım.
Öyle mi? Tamam o zaman çıkmıyorum.
Ya uf tamam be. Anneciğim.
Dert Allah'ın belası.
Ya uf nefret ediyorum ilk uyanmaktan ya. Ne zaman uyanacak bu deli gibi susadım. Su alacağım ben. Günaydın.
Günaydın bir tanem. Acıktın mı, sana kahvaltı hazırlayayım.
Ay biraz susamıştım da susamıştım geçti şimdi. En iyisi gidip uyuyayım. Çok uykum var çünkü, görüşürüz. Bu da sana olsun. Bir daha da gelmiyorum ya. Evde olsaydım şimdi yemek yiyordum.
İşteyim İrem, ne oldu?
Sana ihtiyacım var.
Ne oldu, niye?
Cevapsız arama.
İşteyim dedim.
Bir daha cevapsız arama. Bir daha cevapsız arama. Bir daha cevapsız arama.
Açamam şu anda.
Telefonu aç. Acil.
Ya yazsana neye ihtiyacın olduğunu. Cevap versene.
Siyah tokamın nerede olduğunu biliyor musun?
Sormak istediğin şey bu muydu gerizekalı? Ben duşa gireceğim, banyoda işin var mı?
Evet. Ya hayır girme, ben gireceğim ya.
Kızım yatakta oturma o zaman. Kalksana, şu gıcık gıcık laflar söyleme bana ya.
Ya belki kalkıyordum, nereden biliyorsun?
Tamam hadi acele et.
Delirtiyor şu kız beni ya.
Ne Yanıyor arabamız da.
Hallettin mi? Kızım hala oturuyor musun sen ya?
Ya saçmalama, ben giriyordum ya.
Ay umurumda değil İrem, duşa giriyorum, defol git başımdan. Ya çekilsene.
Girdim işte ya.
Geri zekalı ya, of.
Benimle yarışmaya kalkma, sen zararlı çıkarsın. Gerçekten ayrılmışlar mı ya? Aleyna kanka saçmalama. Yanlış biliyorsundur.
Kız siz niye böyle namkörsünüz kız?
Bir dakika kanka ya. Ne oldu anne?
Kaç saat olmuş okuldan geleli? Bir insan gelip sormaz mı anne ne ettiğin günün nasıl geçti, gel bir sarılayım öpeyim.
Ya anne geldim ya yanına ya.
Ne zaman geldin kız, ben niye hatırlamıyorum?
Ya Allah'ım ya. Ya bana meyve suyu kattın ya cicim. Unuttun mu? Sonra sana sarıldım. Saçın ne güzel olmuş dedin ya.
Hı. Ay aman annem şaka ediyorum. Akşama ne yemek yapayım, ne yiyeceksin?
Ya anne ne olur babama söyle de etli ekmek yaptırsın ya.
Şükür, şükür. Of demem Allah dirim daima. Oy oy oy. İrem'im annem mutfakta soda vardı, onu getirsene tezgahın üstünde.
Ya anne biraz önce sen mutfaktan gelmedin mi ya?
Belki sen bana hizmet et istiyorum. Kalkıp sodayı getirsen. Al iç anneciğim dese. Ne olurdu?
Tamam ya.
Vallahi İrem ben hiç iyi değilim. Kendimden korkuyorum. Yarın bir gün ölürsem annesiz kalırsınız bak ha. Size yeter. Bana hizmet edin yıllarca ettim yeter. Kek de mi isteseydim kız?